Merhabalar sevgili üç yüz altmış beş nokta com nokta tr izleyicileri. Bugünkü konuğumuz Ömer Ekinci Bey. Ömer Ekinci de özellikle sanal e, dünyayla ilgili Türkiye'de bilinen özel isimlerden bir tanesi. E, sanal dünya bugün yavaş yavaş gerçekliğin yerini almaya başladı. Hatta gerçekliği öyle bir baskıladı ki bu koronavirüslü günlerde, bu karantina günlerinde bile sanal dünya neredeyse gerçek dünya yerini aldı. Bir masanın etrafında ailenin bütün fertleri oturmuş. Bakıyorsunuz herkesin elinde akıllı telefon ve bir yerdeler. Ömer Bey, nereye gidiyoruz?
Gerçeğin e, ötesinde deyince e, benim aklıma son yıllarda e, yılın kelimesi seçilen, biliyorsunuz iki bin on sekiz ya da iki bin on dokuzda post-truth kavramı vardı.
Evet, post-truth, evet.
Gerçeğin ötesi. Post-truth kavramı e, aslında bugünkü yaşadığımız hayatı bence anlatıyor. Yani neyin gerçek, neyin gerçek olmayan olduğunu çok daha artık öneminin kalmadığı bir dünya. Algıyı ne sağlıyorsa gerçek odur e, çıkarımı. Dolayısıyla e, bugünün gerçeği de aslında biraz bu. E, belki buradan izleyicilerimize tabii başlarken öncelikle tüm ülkemize ve dünyaya e, bu koronavirüs derdinden, belasından bir an önce kurtulma temennimi de iletiyorum. Hastalarımıza şifalar diliyorum.
Amin.
Kayıplarımız var. Hepsinin ailelerine başsağlığı diliyorum.
Amin.
E, sağlık çalışanlarımıza, güvenlik güçlerimize kolaylıklar diliyorum. E, ülkece zor günler geçiriyoruz. E, çok şükür şu ana kadar da iyi gidiyoruz. İnşallah böyle devam eder. E, yani sanal, sanal dünya artık normalimiz, yeni normal olma yolunda.
İnşallah.
E, ama bunun da bir geçiş süreci olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu kadar yoğunluğun, bu kadar yoğun bir dijital hayatın sonunda e, mesela tarımın bugünlerde bu kadar konuşulması çok enteresandır. E, ve besinin bu kadar hani e, ihtiyaçlar hiyerarşisinde besinin yerini hatırlamamız bence koronavirüsün aslında en e, büyük kazanımlarından bir tanesi oldu. Ve ben çok kazanımlar getireceğini de düşünüyorum bu koronavirüsün. Hani komplo teorileriyle beraber, birçok sansasyonel yönleriyle beraber çok ciddi kazanımları var. Ee, özellikle dünyayı bir yeni normale, yeni normlara çekiyor olması. Ee, evden çalışmaktan tutun da insanların bu debdebeli hayatın içinde aileleriyle baş başa kalmasına, varmasına kadar e, birçok alışkın olduğumuz ve içinde kendimiz içinde bulduğumuz birçok aslında anormal durumu normalleştiriyorduk. Şu anda her şeyi baştan düşünme fırsatı elde ettik. Bu anlamda enteresan kazanımları var. Ben benim de Bazı özelliklerini çok da seviyorum koronavirüs. Çok delikanlı bir mesela.
Evet.
Ee, öncelikle fakir zengin ayırt etmedi. Hatta zenginlerden başladı. Avrupa'ya çok gidenlerden başladı. Ya da çoluk çocuklara daha e, şey çocuklara dokunmuyor.
Çocuklar dokunmuyor. Evet yani.
E, ve e, aslında bakarsanız insanlara binlerce yıl sonra temizlik kavramını hatırlattı. Yani modern insan dediğimiz bugün her şeyi yapabilen, her şeyi hükmettiğini düşünen insanın aslında paradan tutun da sokakta birçok e, hijyenik olmayan durumların içinde olduğunu, elini bile yıkamaya ihtiyaç duymadığını bu modern insanın bir gözle görünmeyen mikrop hatırlattı. Ki kendimi de içine katarak söylüyorum. Elini neredeyse elini günde çok az yıkayan ve paraya dokunduktan sonra elini yıkamayan, bunun öneminde farkına varmayan bir insan topluluğuyduk. Bir tek eşimi hariç tutuyorum çünkü o bana çok söylerdi çocuğa dokunmadan önce. Ben de ona çok fazla titizsin derdim ve gün geldi haklı çıktı. Her e, hanımefendi gibi o da günün sonunda haklı çıktı.
Şey soracaktım.
Dolayısıyla yeni
Buyurun.
yani birçok öğrenimle, birçok yeni öğretiyle e, iç içeyiz. Şu anda bütün dünya sıralara oturmuş resmen e, ders dinliyor gibiyiz. Öğretiler, öğrenimler, öğrenimler e, alıyor gibiyiz. O yüzden çok faydalı bulduğum bir süreçteyiz açıkçası.
Şimdi bu virüsün e, madde dünyasında kütlesel ağırlığı sıfır nokta dokuz sıfır nokta bir. Şey, affedersiniz beş. Yani şu anda bütün dünyadaki koronavirüsün toplam kütlesel ağırlığı yaklaşık beş gram. Yani insanların işte geldiği noktayı size anlatırken bana insanın kendinden uzaklaşmasıyla birlikte Allah'ın verdiği bir ders, nasihat şeklinde de görüyorum. Acaba sanal dünyada bu böyle görülüyor mu, değerlendiriliyor mu?
Sanal dünyadan kastınız sosyal medya mı?
Sosyal medya, evet efendim.
Şimdi şöyle, aslına bakarsanız e, çok acı bir tablo. Sosyal medya sosyolojik olarak insanların e, gerçeklerden uzaklaşmaya çalıştığı, kaçtığı, her şeyi şakaya vurabilen, her şeyi e, komik e, hale getirebilen bir mecra oldu. İnsanların aslında bu içinde bulunduğu e, travmatik durumu da gösteriyor. Yani bir insan böyle travmatik durumlarda iki tane tepki gösterir. Ya şiddete başvurur ya da işi gırgıra şamataya dökerek atabilir. Dolayısıyla buna çok benzetiyor. Mesela e, öğrenciler, çocuklar, evlerdeki ergenlik çağındaki çocuklarımız. Bu iki eğilime çok yatkındır. Ya her şeyi şakaya vurur ya da e, öfkeye vurur. Öfke, öfkeyle dışa vurur.
Sosyal medya da aslında yaş itibariyle hepimizin hayatında bir ergenlik dönemi gibi. Çalışma yöntemi itibariyle. İşte bugünlerde konuştuğumuz bilim sosyal medyada mı yapılır tartışması. İşte e, bir hocanın, Ercüment Ovalı hocanın yaptığı çalışmalarla ilgili sosyal medya dışa vurumları gibi.
Evet.
Dolayısıyla her şeyi sosyal medyada yapmaya başladık ki profesörler bile bilimle alakalı çalışmaları sosyal medyada duyuruyorlar. Yani bu, bu aslında rahatsız edici bir şey. Ya da Amerikan başkanı bütün kararları Amerika'daki birçok kurulu düzenin biliyorsunuz orada müe, bir oradaki nizamın e, dışında çıkıp Twitter'dan duyuruyor. Bakanları atacağını, azledeceğini Twitter'dan duyuruyor. Yani bu anlamda bir ergenleşme çağındayız. Sosyal medya ile beraber. Sosyal medya da buna bir anlamda çanak tuttu. Ama şu da bir gerçek. Sosyal medya gerçekten insanı ve gerçekten insanlığı toplumu da e, zannediyorum çok fazla temsil etmiyor. Yani bugün sosyal medyada e, bir seçimler sosyal medyada yapılsa muhtemelen yüzde yüz tersi çıkar şu an çıkan sonuçların.
Evet.
Yani o anlamda sosyal medyayı bir e, şey olarak, ölçek olarak görmek lazım. Yani bir yüzdelik dilimde yüzde onluk bir dilim olarak görmek lazım. Gerçeğin içinde. Evet, gerçeğin bir kısmıdır ama çok küçük bir kısmıdır. O anlamda gerçekten ergenlik çağındayız sosyal medyanın. Belki de e, sizin e, tespitlerinizin de kaynağı bu olsa gerek.
Eyvallah. Şimdi e, sosyal medyada, sanal dünya böyle bir e, ergenlik söz konusuyken e-ticarette dünyada inanılmaz gelişmeler ve atılımlar oluyor. İnsanların böyle sınırların çelik duvarlarla örüldüğü günümüzde e-ticaret devam ediyor ve e-ticaret konusunda Türkiye'de siz de uzman isimlerden bir tanesisiniz. Bu e-ticaret e, özellikle koronavirüs bu karantin, dünyanın karantinaya girdiği günlerde çok hızlı bir ivme kazandı. Sizce bu karantina kalktıktan sonra ivme devam edecek mi yoksa bir düşüş seyri mi olacak? E-ticaretin seyri ne olacak?
Şimdi bunu aslında çok tam da içinde olan birine sordunuz. Çünkü örnek vereyim. Kitap sektörü şu anda kilitlenmiş durumda, biliyor musunuz? Yani bir haftadan fazla sürüyor kitapların gidişi.
Evet.
E, nereden biliyorum? Büyük kitap dağıtımcılarının çoğu bizim müşterimiz. Kendi ticari faaliyetimiz kapsamında.
Evet.
Ve normalde biliyorsunuz şu anda herkesin durduğu bir dönem. E, biz bu kitap sektörüne ticaret tarafına yetişemiyor durumdayız. Yani tam tam kadro bile yetişemiyor durumdayız.
Evet.
Dolayısıyla şunu, şunu görüyoruz. Gerçekten de artık insanlar bu kolaylıkları, bu pratikliği, işte getir götür uygulamalarını, bazı şeyler. Mesela yaşlılarımız Skype uygulamasını üzerinden konuşuyoruz şu anda. Normalde telefon bile kullanmayan yaşlılarımızın geçmiş yıllarda hep şunu gördük.
Evet.
Yurt dışına çocuğu gittiği zaman torununu görmek için öğrendiğini gördük. Aslında herkes her şeyi uygulamaya, öğrenmeye e, meyilli. Fakat bunun için bir zorlayıcı etken gerekiyor. Bugünün çağının en önemli yeteneği, en önemli becerisi üstadım, E, adapte olma becerisi. Yani bugün insanlara mühendislik, yazılım, donanım, şu bu falan gerekmiyor. Adaptasyon yeteneği gerekiyor. Bugün bu karantina günlerinde gerçekten düşünün ki şu an iki gün boyunca evdeyiz, evden çıkamıyoruz. Bu neyi getiriyor? Bu evde kalabilmeye adaptasyonu getiriyor. Yani normalde hafta içi tam gün beş gün boyunca düşünün ki evde olan insanlar e, oluştu. Erkekler için çok zor olsa da böyle bir adaptasyon yeteneği gerektiriyor. Dolayısıyla e-ticarette de adaptasyon bu vesileyle. Aslında ben koronavirüsü bir e, hızlandırıcı, katalizör gibi görüyorum. Bütün her şey için.
Evet.
Ölümlerde de öyle. Kimler ölüyor karantina, e, koronavirüsten? Ya yaşlılık belirtisi olan ya da e, başka hastalıkları, özellikle solunum hastalığı olanlar.
Kronik hastalar.
Şimdi bu da şunu getiriyor.
Evet.
Demek ki hızlandırıcı. Gerçekten de iş hayatı için de bir hızlandırıcı oldu. Yani on sene sonra, yirmi sene sonra gideceğimiz aşamaya bizi hızlandıran bir katalizör oldu. Buna evden çalışma da dahil, buna robotik sistemler, yapay zeka ve birçok birçok çalışanın yapacağını artık yazılımlara yaptırmak da dahil, buna e-ticarete dahil ve bence kesinlikle daha da büyüyecek. Bu gibi işte getir götür uygulamalarının çok daha geliştiğini göreceğiz. İnsanlar bundan sonra sokağa çok daha az çıkacaklar. Düşünün ki bir e, siyasi hani seçim var diyeyim iki bin yirmi üçte. Önümüzdeki iki üç yıl sonra seçim var. Belki erken seçim olacak, daha erken.
Evet.
Düşünün ki mitingler nasıl yapılacak? Milyonlarca insan bir meydana nasıl inecek? Şimdi bu korkuyla, korona korkusuyla ve ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Belki o zamana kadar sürmeyecek ama travması, etkisi çok uzun zaman sürecek.
Ömer Bey, şimdi e, distopyacı değilim ama sizin e, bu anlatımlarınızdan e, gelecek, kara e, gelecek konusunda açıkçası e, Black Futurism konusunda karamsar olan biri olarak ürktüm. Yani sanki bana Aldous Huxley'in e, Cesur Yeni Dünyası, George Orwell'ın e, bin dokuz yüz seksen dördünden söz ediyormuş gibisiniz. Biz oraya doğru mu evriliyoruz?
E, şimdi şöyle bir gerçek var Üstad. E, bugün yaşadığımız koronavirüs bizim için, dünya için bir katalizör, hızlandırdı ve e, dediğiniz distopyalara belki yaşamayacağız, belki de gör, göremeyeceğiz, yetişemeyeceğiz. Ama e, o gidişte olduğumuz, o yöne doğru gittiğimiz bir gerçek.
Evet.
Ben bu e, koronavirüs başladığı zaman bir tweet atmıştım. Demiştim ki e, virüsün adı Ebola iken ve Afrika'daki fakirler ölürken dünya durmamıştı, hayat devam ediyordu. Ama ne zamanki virüsün adı e, korona oldu ve zenginler ölmeye başladı, Avrupalılar ölmeye başladı, o zaman dünya için trajedi demeye başladık. Dolayısıyla Biraz da bu buna benziyor. Yani hani bir hikaye vardır ya, birisi diyor ki bugün bir kaza oldu ve bin kişi öldü. Artı Angelina Jolie öldü. O da diyor ki ne, Angelina Jolie mi öldü? Ee, şimdi bunun gibi yani bin kişi sayıdır ama kişi bir kişi ismi e, ya da tanınan bir kişi olduğu zaman ya da zenginler bundan etkilenmeye başladığı zaman işin rengi değişiyor. Hani ben de komplocu değilim ama ilaç e, sektörü için düşünün ki Dünya Sağlık Örgütü'nün iflas ettiğini görüyoruz bugün. İşte Donald Trump bununla ilgili e, çok önemli açıklamalar yaptı. Dedi ki ben Çin'in e, onda biri kadar destek almıyorum ama onun üç katı kadar para ödüyorum. Ve eğer ki Dünya Sağlık Örgütü bu krizde, bu koronavirüs vakasında güçlü bir liderlik gösterebilseydi, hani komplocuların devletler üstü devlet, tek devlet, dünya devleti dediği kurum vardı ya, işte o Dünya Sağlık Örgütü olurdu.
Evet.
Çünkü şu an elinde çok güçlü bir e, enstrüman var. Bugün Sağlık Bakanlığı bir uygulama yayınladı bugünlerde. Biliyorsunuz bütün e, erişimlere sahip ve diyor ki sizi takip edeceğiz ve hepimiz koşarak indiriyoruz o uygulamayı.
Evet.
Ne için? İşte ki bugünlerde yani bu son yıllarda K V K K dediğimiz kişisel verin korumasını konuşurken şu anda adeta gidelim de bize çip taksınlar diyecek moddayız.
Evet.
Artık devletlerin, buyurun.
Peki. Estağfurullah. Peki yani burada özgürlük, yani eski dünya alışkanlık, ait alışkanlıklarımızdan vazgeçerken ciddi bir kriz yaşayacağız. Büyük çoğunluk vazgeçmeyecek ve bir çatışma yaşanacak. Görünen o. Distopyacılar mı kazanacak, fütüristler mi yoksa gelenekselciler mi? Sizin tahmininiz ne?
Şimdi aslında kavga da olmayacak. Çünkü iki, birine iki seçenek sunduğunuzda hayatta kalmayı mı tercih edersin yoksa özgürlüklerine sahip olmayı mı tercih edersin dediğiniz zaman cevabı muhtemelen hayatta kalmak olacak. Ee, dolayısıyla burada bu, yani bu iki seçenekten birini seçmek zorundayız. Ve gerçekten de yarın Çin hükümeti ya da Amerikan hükümeti sıraya girin tek tek, tek hepinize R F I D çip, çip takacağız, derinin altına bir çip yerleştireceğiz dediği zaman emin olun karşı çıkan olmayacak. Şu anki psikolojiyle söylüyorum, şu anki sosyolojiyle söylüyorum.
Doğru.
Ee, şu anda düşünün ki bir gün kalkıyoruz, bir başka şeyden bahsediliyor.
Maalesef.
Bir meyve, bir sebzeden, o yok oluyor ortada. Herkes ona hücum ediyor. Şu anda insanlar sağlıklı düşünmüyorlar açıkçası. Yani bunun şundan da çıkartabiliriz. İşte sokağa çıkma yasağının ilk ilan edildiği gün gece saat on, on bir, on iki arası sokaklara dökülen insanlardan da anlayabiliriz bunu. Yani ne olacak, nasıl olacak, aç mı kalacağız korkuları insanları sokağa itti. Ee, Ve düşünün ki koronadan ölmemek için insanlar dip dibe sıralar, kümeler oluşturdular. Bu şu anki sosyolojimizin sağlıklı olmadığını gösteriyor ki zaten eve kapanan, iş hayatının durduğu bir dünyada zaten sosyolojilerin sağlıklı olması mümkün değil. Yani ben şunu da söyleyeyim, bundan sonraki en popüler mesleklerden, en başta gelenlerden bir tanesi psikoloji ve psikiyatri klinikleri olacak yani.
Mümkün değil. Evet.
Şimdi buna çok fazla ihtiyacımız olacak. E, adaptasyon yeteneğinden bahsetmiştim. Bence şu anda insanın en büyük ihtiyacı bu sürece adapte olabilmek ve sağlıklı kalabilecek insanlar da bu sürece adapte olabilenler olacaklar.
Evet. Ee, son sorum şöyle. Şimdi bu dünyada şunu gördük. Algı olguyu yeniyor. Yani gerçeklik değil, birilerinin kurguladığı e, gerçek dışı e, sözler veya gerçek dışı algı daha çok egemen oluyor. Yeni dünyada algı hep olguyu yenecek mi? Bu, bu sizce nasıl bir terazinin dengesi nasıl sağlanacak?
Şimdi eskiden sizler de çok iyi hatırlarsınız. Eskiden bilgiyi almak için o büyük kitaplığın içindeki kırmızı deri e, ansiklopedilerin içinde bir arayışa girerdik.
Evet.
Şu anda bilgiye ulaşmamız çok kolay. Parmaklarımızın ucunda, hatta parmaklarımızı bile dokunmadan adını söylediğimiz bilgi önümüze getiriliyor. Fakat şu anda da bir bilgi karmaşası yumağının içindeyiz. E, dolayısıyla bilgiye çok daha kolay erişiyoruz. Ama bu bilginin gerçek mi, o gerçek olup olmadığını anlayabilecek e, iradeye sahip değiliz ki en aklı başında okumuş yazmış profesörlerin bile zaman zaman bir komedi yazısını, bir e, hicvi gerçek zannedip paylaştığını görebiliyoruz. Yani okur yazar olmanın tam tersi oranda bir sosyal medya okur yazarlığımız söz konusu. Dolayısıyla e, açıkçası bu sürecin sonunda yani insanların gerçekten birbiriyle iletişiminde e, sosyal medyanın etkisinin artık karar verirken, anlarken, okurken daha az e, muhakeme yapan bireylere dönüşüyoruz. Çünkü bilgi artık çok daha kolay geliyor. Yani dün bir haber sitesini eleştirdim sosyal medyada. Haberi yazarken üstüne şu başlığı atmışlar. E, işte bir ülke Çin'le ilgili bir soruna beter olun üzülmüyoruz. Ve bu aslında e, aslında bu şunun şu demek.
Oo.
Yani bunun bilinç altında ya da nöro bilimde karşılığı şu. Haberi okuyanlara siz yorulmayın bununla ilgili bir yargı üretirken. Bakın biz hazır olarak onu da veriyoruz size.
Evet.
Yani kızıyor musunuz? Kızacaksınız. Buna kızmalısınız. Yani sen bu haberi göster. Ben kendim destekleyip e, destekleyeceksem desteklerim. Kızacaksam kızarım. Ama üstte başlıkta e, üzülmüyoruz. Yani haber sitesinin görevi bu değil ama algıyı eğer oluşturmak bunun görevi ise işte burada tabii medya e, baktığınız zaman şunun gibi e, belki virüsün e, işte ilaç sektörünün, hani ben komploculara tek katıldığım nokta şu, evet ilaç sektörü e, çok büyük bir lobi. Dünyada belki Dünya Sağlık Örgütü'nden daha büyük bir, yani Dünya Sağlık Örgütü'nün bütçesi çok daha fazlası bir bütçeye sahip.
Evet.
Dolayısıyla o noktada da açıkçası insanlar mesleklerinin üstadım bir yerde esiri oluyorlar.
Çok büyük bir şey.
Yani bunu ben bir e, kurtar Arama Kurtarma Derneği'nin bir toplantısına katıldım. Yönetim kurulu sırasında Türkiye'nin en büyüklerinden bir tanesi misafir olarak katıldım. E, yönetim kurulundan birisi üzülerek şunu söyledi. Bu, bu sene çok az felaket oldu dedi. Şimdi iyi niyetle söylüyor.
Evet, estağfurullah, tövbe.
Şimdi düşünün ki göreviniz e, mezar taşı üretmekse insanların ölmesi gerekir sizin için. Sevdiğiniz ölsün istemezsiniz ya da birisini görüp gözünün içine bakarak ölmesini istemezsiniz ama kümülatif bazda birilerinin ölmesi gerekiyordur. Şimdi ilaç sektörünün de daha çok ilaç satması için bu virüslerin çıkması gerekiyor. E, doğal mıdır değil midir bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz bana sorarsanız.
Evet.
E, <laughs> ama günün sonunda gerçekten yani şunun gibi şu anda dünyada silah e, sanayinden konuşursak dünyada her bir kişiyi dört kez öldürecek kadar silah ve mühimmat var.
Evet.
Yani hepimize dörder tane düşecek kadar kurşun var. Yani bu kurşunların birilerine tüketilmesi lazım. Ama öncelikle tabii ki fakir coğrafyalardan başlıyor. Yetmezse modern dünyaya gelecek. Dolayısıyla burada sağlıklı kalmak, psikolojileri doğru şekilde korumak, eşimize, dostumuza, ailemize, sevdiklerimize, ülkemize sahip çıkmak, bu savaşlardan minimum düzeyde etkilenerek hayatta kalmak lazım. Ben bunları kum fırtınasına benzetiyorum. E, kum fırtınası olduğu zaman hem kendinizi korursunuz hem etrafınızdakileri şöyle yüzünüzü gözünüzü koruyup atabilirsiniz. Biraz da adım atmaya çalışırsınız. Bence Türkiye'de e, çok şükür şu an buna rağmen adım atıyor. Gerçekten e, ticaret tedarik zinciri bozulmadan bir şekilde sürdürülüyor. İş hayatı devam ediyor. E, belki komple kapansa çok daha kısa sürecek bilemiyoruz ama Türkiye'nin üretime de ihtiyacı var. Bu krizden sonra hayatta kalmaya da ihtiyacı var. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Şükürler olsun. E, bu paylaşamadığım bir şey var. Sosyal medyada tabii yazışma olduğu için paylaşamadım. Bir, Türkiye'nin en önemli özel hastanelerinden bir tanesi. E, geçen hafta bir yoğun bakım ünitesi daha açıyor ve dolduramıyorlar bile. Yani iki tane varken üçüncüyü açıyorlar.
Evet. Şükür.
İkinciyi dolduramıyorlar. E, bu bizim için çok önemli bir veri. Yani yoğun bakım üniteleri çok çok kritik. Ve bununla ilgili de bariyerler çok şükür. Ve en büyük şansımız gerçekten Allah bu milleti seviyor diyeceğim buna.
Yani çok bilimsel, bilim, bilim adamları buna <laughs> bu gibi cümleleri pek sevmezler ama gerçekten bu süreci en son Türkiye'nin girmesi ki bu kadar hub noktası bir ülkeyken, bu kadar e, ortada, merkezi ve dünyanın uçtuğu bir ülkeyken en son girmemiz yani hiçbir şeyle açık, bilimsel gerçeklerle açıklanamaz.
Kesinlikle. Bu Allah'ın takdiri kesinlikle. Yani İstanbul, Yeni İstanbul Havalimanı'na günde dört bin tane uçak iniyor.
Kesinlikle. Yani bu
Sadece uçak. dört bin tane. Yani otogarı, treni, uluslararası şey, gemileri, deniz yolu, diğer karayolu ulaşımını söylemiyorum.
Uzak Doğu turizmi biliyorsunuz.
Sadece evet, evet, evet. Ya üstadım çok teşekkür ederim. Çok güzel bir e, sohbetimiz oldu. İlerleyen zamanlarda yine sizi rahatsız edeceğiz. E, çok teşekkür ederim programımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum. Haber üç yüz altmış beş ailesi e, bizim için çok kıymetli. Gerçekten e, bu işi gönlüyle yapan insanlar. Ben hem yerinizi ziyaret ettim, hem benim eşim e, sitenizde yazarlık yaptı bir süre. Dolayısıyla çok e, bizim için ayrı yeri olan işin, yani haberden para kazanmak yerine bunu bir e, hayal uğruna, bir e, milli bir görev bilerek yapan bir e, kurum, onu biliyorum.
Evet. Evet.
Halit Emre Aydın başta olmak üzere bütün ekibinizi de e, bu yürekli çabalardan dolayı kutluyorum.
Evet.
Bugün herkes evindeyken oturabilirdiniz ama hala bir kaygıyla, bir çabayla, bir emekle bu görüşmeyi yapıyoruz. Dolayısıyla bunların hepsi tarihte yerini alacak. Bugünlerde ülkesi iyi şeyler yapanlar yazılacaklar.
İnşallah.
E, aileniz de, kurumunuz da bunlardan bir tanesi.
Çok teşekkür ediyorum. Eşinize ve çocuklarınıza kocaman sevgiler. Allah